Şimdi e, yani merak ediyorum, bir e, açıklama getireceğim. Şimdi on dokuz Aralık iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan e, TÜSİAD üyelerine hitaben bir konuşma yapmıştı. Bakın bir hatırlayalım nasıldı o konuşmanın içeriği ve salondaki tepki.
Şimdi buradan sesleniyorum. Çekinme yok. Ey TÜSİAD ve yavruları, size sesleniyorum. Siz tek göreviniz var. Yatırım, üretim, istihdam, büyüme. Siz bunda ne yapıyorsunuz? Önce onu ortaya koyun. Kalkıp da hükümete saldırmanın değişik yollarını, versiyonlarını aramayın, bizimle mücadele edemezsiniz. Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de gayet iyi biliyorum. Sizin derdiniz başka. Ama bizim derdimiz bambaşka. Biz vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle yürüyoruz. Siz ise acaba biz bu hükümeti nasıl çökertir de isteyeceğimiz, sömüreceğimiz bir yönetimi iş başına getirtiriz. Bunun için gayret ediyorsunuz. Bu millet size bu fırsatı vermeyecek.
Semih Bey, iki bin yirmi bir yılında yapmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan TÜSİAD'a hitaben bu konuşmayı ve o zaman bir tepki olmamıştı. Şimdi şöyle bir durum var. Aslında bu konuşma neyin geldiğini de gösteriyordu. Geçtiğimiz günlerde de biz işlemiştik burada. Torba yasada bir madde var. T M S F'nin şirketlere kayyum olarak atanmasına dair. Burada da bu kayyum nedeni olarak kuvvetli bir şüphe olması yeterli oluyor. Yani terörle bağlantılı e, olduğuna dair kuvvetli bir şüphe varsa bu kuvvetli şüphelerin bugün belediyelere yönelik gözaltılarda, tutuklamalarda nasıl oluştuğunu gayet net örnekleriyle görüyoruz. Dolayısıyla yarın öbür gün şirketlere kayyum atanabilir T M S F. Bütün mal varlığına bu yasa eğer çıkarsa, bütün uzatılırsa bütün mal varlığına el konulabilir. T M S F'nin bu mal varlıkları üzerindeki işlemleri Türk Ticaret Kanunu'nun dışında tutulur, satılır, alınır, her hak yapılır. Şimdi böyle bir durum artık iş adamlarının da iş insanlarının da kıyısına kadar geldiği için mi bu kadar net çıkış şimdi oldu? Yoksa bu hukuksuzluklar, TÜSİAD'ın saydığı o tutuklamalar, o gözaltılar, o baskılar yeni olmadı çünkü.